Atlar kusamıyormuş.
<laughs> Allah. Oraya nasıl geldin acaba?
<laughs>
Atlar kusamıyormuş demek. Bunu durmuş biri araştırmış mı kusamıyormuş?
Evet, atlar hiç kusmuyor. Kusan at gördün mü sen?
Ne yapmış? Ay nerede? Ben belki bilmem neredeki at kustu.
Kusmuyor.
<laughs> Ama ne, nasıl kusmuyor?
<laughs> Kusamıyormuş işte.
Nereden biliyor bu?
Mide onlar hani böyle atlar kaslı maslı oluyor ya. Mide kapakçıkları da çok sert ve kaslı olduğu için yediği şey geri çıkmıyormuş yani. Kusamıyormuş.
Boğazına şöyle bir parmak <laughs> sokalım deneyelim.
<laughs>
Denemişler böyle. <laughs>
Evet, hatta atlar çok yediği zaman mesela çok fazla arpa buğday bir şeyler veriyorlar ya atla, arpa veriyorlar ya ha, işte onu koşturuyorlar atı sindirsin diye.
Patlıyorlar mı? Ha, hareket etsin.
Hatta beni biliyorsun, ben yedi kuşak at arabacının torunuyum.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Benim dedem de at arabacıydı.
Değil mi? Hatırımı
Annemin babası da at arabacıydı.
<laughs>
<laughs> Dedem bir gün amcama şey atı çok yediriyor arpayı. At şiş- şişiyor böyle karnı. Amcama atı veriyor, git diyor koştur hani gezdir yaksın he.
Hani yak, yaksını.
Ondan sonra o da tabii yengemle <laughs> yengemle o zaman evli değiller. Onun peşine gidiyor, atı bağlıyor kenara. Onunla muhabbet ederken at ölüyor.
Allah.